Hepinize hemen ekşiyelim. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kombinim nasıl olmuş arkadaşlar, saç çok güzel. Şimdi bugün sizlerle Cadılar Bayramı'na özel yaptığım evi gezeceğiz. Arkadaşlar okul vakti olduğu için çok fazla video çekmiyorum. Hatta neredeyse hiç video çekemiyorum. Kusura bakmayın.
Öykü abla güncelleme çektin mi?
Yok, çekmedim.
Onu da
Yok, depolama alanım da olan çekemiyorum arkadaşlar. Zaten çok güzel bir şey gelmediği için çok çekmedim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde girişi böyle bence bayağı güzel.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Evet arkadaşlar, ada da var. Burada böyle bal kabakları çok güzel. Evet arkadaşlar.
Çok.
Burada böyle iki tane yan yana koltuk var. Onları koydum. Böyle ay çok güzel arkadaşlar. Buraya belki sizler gelirsiniz, oturursunuz. Burada bir yeni gelen koltuğu koydum. Çok güzel bu arada. Çok şık. Burada böyle petlerimiz, özeller var. Şu gizli geçidi hiç denemedim. Sizlerle birlikte deneyelim.
O gizli geçit mi?
Evet. Ha, bunu böyle başka bir yere koymak lazım. Neyse.
Kandırıldı.
Olsun. Güzel arkadaşlar.
Bence onu kapıya koysan güzel olur.
Burada böyle okuma köşesi yaptım okuma severler için. Kocaman bir okuma köşesi.
Ben sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bu katını yaptım sadece arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada sesim de biraz kötü. Neden bilmiyorum, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Niye sürekli arkadaşlar diyorum ha.
Yazık mısın?
Arkadaşlar XD Plus'ım gitmiş ya arkadaşlar.
<laughs>
Çok üzüldüm. Gerçekten üzüldüm bu arada tabii arkadaşlar.
Canavar geliyor.
Artık özel dünya açamayacağım. Sürekli reklam izlemekten sıkıldım arkadaşlar. Daha bir gün oldu ama olsun. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok... Dur. Aa, bir kere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.